Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir yemek tarifiyle geldim. Yemeğimiz hem çok doyurucu hem kilo yapmıyor. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Lezzet olarak gerçekten muhteşem oluyor. Hani bunu diyet yemeği olarak düşünmeyin. Ailecek de yiyebileceğiniz harika bir lezzette yapabilirsiniz. Yani miktarını artırabilirsiniz. Ben bunun için iki tane kuru soğan kullandım ama kuru soğanlarım küçük olduğu için iki tane kullandım. Kuru soğanlarımın kabuklarını soydum. Daha sonrasında da ortadan kestikten sonra bu şekilde yanlamasını ince ince doğradım. Doğrama işlemimiz bittikten sonra bu şekilde bir havalandıralım. Ara katlarını açalım. Daha sonrasında da üzerine ben dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Zeytinyağımızı ekledikten sonra ocağımıza alalım. Soğanlar rengini değiştirene kadar arada sırada karıştırarak pişirelim. Soğanlar karamelize olduktan sonra benim yazdan yapmış olduğum domates sosum vardı. Bir çay bardağından fazla olacak şekilde onu ekledim. Eğer sosunuz yoksa domatesi püre haline getirerek onu ekleyebilirsiniz. Domates de yoksa salça ekleyebilirsiniz. Ama birazcık sulandıralım. Domatesini ekledikten sonra damak tadıma göre tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum ve yaklaşık iki dakika domatesimle soğanımı güzel bir şekilde kavuruyorum. Bu esnada da domates birazcık suyunu çekmiş oluyor. Ben bir çay bardağı mercimek kaynattım. Kaynamış hali de bir su bardağı kadar ediyordu. Ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Mercimeğimizi de öncesinden pişirdiğimiz için çok fazla pişirmenize gerek yok. Sadece iki üç dakika kadar soğanla domatesle özleşene kadar pişirmeniz yeterli geliyor. Daha sonrasında da ocağımızı kapatalım. Ben yanında yoğurtla beraber yiyorum ve gerçekten muhteşem oluyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.